CS2'nin ilk majörüne sayılı günler kala Valve nihayet izleyici bileti ve pickem güncellemesini getirdi. Fakat majörün başlamasına 3 günden kısa bir süre kalmış olmasına rağmen hala eksiklikler var. Geçmişte CSGO'nun son majörü olan Blast Paris majörü bile turnuvanın başlamasına 4 gün kala gelmişti. Ve pickem, izleyici bileti, kapsüller, stickerlar derken eksiksiz bir şekilde çıkış yapmıştı. Uzun zamandır beklenen CS2'nin ilk majörü olma unvanını taşıyan Copenhagen için ise topluluğun ciddi eleştirileri var. Güncellemenin içeriğini, topluluğun tepkilerini ve eksikliklerin hepsini videoda anlatacağım. Bu kanalda Counter Strike'a dair tüm yeni gelişmeleri aktarmaya çalışıyorum. Eğer videolarım ilgini çekiyorsa beğenip abone olarak bana gerçekten destek olabilirsin. Şimdiden teşekkürler diyerekten videoya geçiyorum ama öncesinde bu videonun partneri Hellcase. 100 dolarlık çekilişe katılmayı ve günlük yenilenen ücretsiz hediyeleri almayı unutma. Açıklamadaki linkten Stannex koduyla giriş yaparak hem bunlardan faydalanabilir hem de yapacağın her yüklemeden %10 bonus elde edebilirsin. Ayrıca yükleme yapmasan bile Stannex kodunu kullanarak elde edeceğin 0.70 dolarlık ücretsiz bakiye ile sitede vakit geçirebilirsin. Burada aradığın her şey fazlasıyla var. Ucuzdan pahalıya yüzlerce kasa seçeneği, diğer kullanıcılarla kasa savaşı imkanı, yükseltme ve kontrat modları, hatta günlük yenilenen ücretsiz hediyeler bile mevcut. Sürekli düzenlenen etkinliklerde vakit geçirip ödüller kazanabilir veya çekilişlere katılabilirsin. Açıklamadaki linkten Stannex koduyla siteye kayıt olup %10 bonus ve 0.70 dolar ücretsiz bakiyeni almayı unutma. Beni dinleyip destek olduğunuz için sizlere ve bu videoya partner oldukları için herkese teşekkürler. Güncelleme her zamanki gibi sabahın köründe geldi ve 1 GB'lık bir boyuta sahip. Videonun başında söylediğim gibi güncelleme maçların başlamasına çok az bir süre kala geldi. Şimdiye kadar hiçbir majör güncellemesi bu kadar geç gelmemişti. Merak edenleriniz varsa şimdiye kadar en erken gelen güncelleme maçların başlamasına 24 gün önce gelmiş olan ELEAGUE Boston 2018 majörüydü. Genel olarak majör güncellemeleri 7 ila 10 gün kala gelmiş oluyorlardı. Paris ise 4 gün kala gelmişti ve en geç gelen güncelleme unvanının sahibiydi. Ta ki CS2'nin ilk majörü olan Copenhagen'a kadar. Güncelleme 3 gün kala geldi ve ona rağmen eksiklikler var. Bilmeyenleriniz varsa ilk olarak işleyişten biraz bahsedeyim. Valve oyunculardan imzalarını istiyor ve bu imzaları sticker olarak oyuna ekleyeceğini söylüyor. Takımdan da takımın logosunu talep ediyor. Takımların logolarında herhangi bir sorun olmasa da oyuncuların gönderecekleri imzaların 5-10 saniye içerisinde atabilecekleri bir imza olmasını talep ediyor. Bu sayede çok fazla karalama veya şekilli şukullu imzanın olmasının önüne geçiyor. Oyuncular imzaları Valve'a gönderiyor. Eğer Valve onaylarsa oyuna ekliyor. Eğer onaylamazsa oyuncudan yeni bir imza istiyor. İşte bu aşamada gecikme meydana geliyor. Her şey hazır olsa bile bir oyuncunun bile imzasında sorun varsa güncelleme ertelenmiş oluyor. Aynı durumu birçok oyuncuyla beraber Eternal Fire oyuncuları da yaşadı. Bu sticker ve imzalar konusuna videonun ilerleyen dakikalarında geleceğiz ama önce ilk olarak gelen güncellemenin içeriğinden bahsedelim. Her zamanki gibi izleyici bileti, major madalyası, hatıra paketleri ve maçlar için pickem yapma arayüzü oyuna eklendi. Yalnızca oyuncu imzaları ve takım stickerları henüz eklenmedi. Valve'ın paylaştığı topluluk gönderisinde bu kısım için coming soon yani yakında yazmışlar. Pickem arayüzü değiştirilmiş ve bence daha anlaşılır güzel bir tablo olmuş. İlk olarak Opening Stage maçları başlıyor ve 16 takımdan 8'i bir üst tura çıkmaya hak kazanacak. Bu 16 takımdan 3-0 galibiyet alıp üst gruba çıkan 2 takımı, 3 mağlubiyet alıp elenen 2 takımı ve 3-1 veya 3-2 yapıp yine bir üst gruba çıkmaya hak kazanan 6 takımı bilmeye çalışacağız.
Daha sonra Elimination Stage başlayacak ve yine aynı tahminleri yapmaya çalışacağız. Tahminlerimiz doğru çıktıkça madalyamız da aynı önceki majörlerde olduğu gibi gümüş, gold ve elmas gibi renk değiştirecek ve bize jeton kazandıracak. Kazandığımız jetonlarla da hatıra paketi alabileceğiz. Bu hatıra paketlerini açabilir, satabilir veya da yatırım için bekletebilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Tahminlerinizi izleyici biletini satın almadan da yapabiliyorsunuz. Ancak doğru tahmin yapsanız bile herhangi bir ödül almayacaksınız. Satın alma demişken biletin fiyatı 10 dolar. Bir de 18 dolarlık bir paket daha mevcut. Bu paket bize fazladan 3 tane jeton veriyor ve bu jetonlar ile hatıra paketi alabiliyoruz. 10 dolarlık pakette en fazla 3 tane hatıra paketi, 18 dolarlık pakette ise en fazla 6 tane hatıra paketi alabiliyoruz. Aslında her şey önceki majörlerde olduğu gibi yalnızca oyuncu imzaları, takım stickerları ve kapsüller henüz oyuna eklenmedi. Aslında oyun dosyalarına eklendi ancak oyun arayüzüne eklenmediği için göremiyoruz. Fakat oyun dosyalarından bunu görüntülemek pek de zor değil ve internette şu an tüm stickerlar paylaşılıyor. Açıkçası çoğu sticker biraz hayal kırıklığı. Yine arka planları yok ve çok basit görünüyorlar. Özellikle bazı parıltılı stickerlar gerçekten kötü görünüyor. Kimi parıltılı stickerlar direkt takımın logosunun içindeyken kimisinde etrafında veya arkadaki boşluklarda falan gözüküyor. Eternal Fire stickerlarına bakacak olursak gold ve normal olan fena durmasa da mesela bu parıltılı olan gerçekten kötü duruyor. Şu an gösterdiğim diğer takımların parıltılı stickerlarına baktığınızda farkı anlayacaksınız. Bir de Valve bazı oyuncuların imzalarında bu 5-10 saniyede atılabilecek olan imza kuralını birazcık esnetmiş gibi duruyor. Mesela Eternal Fire oyuncularının bu imzaları red yemişken bu imzalar ise red yememiş. Ve normalde red yiyen hali daha güzel duruyorken oyuncular red yediği için kendileri elle çizmek durumunda kalmış. Bu da imzaların kalitesini birazcık düşürmüş. Kısacası topluluk güncellemenin bu kadar geç gelmesi, geç gelmesine rağmen imzaların, stickerların ve kapsüllerin henüz eklenmemiş olması, oyun dosyalarından sızan sticker ve oyuncu imzalarının son majörlerdeki gibi yine arka plansız olması ve bazı sticker ve oyuncu imzalarının görsel açıdan güzel görünmediği için Valve'a sitem ediyor. Tor CS'nin de dediği gibi stickerlar ve imzaların bu güncellemeyle gelmemiş olmasının iki nedeni olabilir. Tembeller ya da çıkartmalarda bazı değişiklikler ve iyileştirmeler yapıyorlar. Sizce hangisi? Sanırım bunu çıkartmaların eklendiği güncellemede öğreneceğiz. Güncellemenin içeriği ve topluluğun düşünceleri bu şekildeydi. Counter-Strike gündemine dair her şeyi sizlere aktarmaya çalışıyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olarak Counter-Strike hakkında her şeyi takipte kalmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.